Mezun yılım nasıl geçti? Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Aslında bu kanalı mezuna kaldığım zamanlarda, yani sınav sonucu çıktıktan bir hafta sonra sanırım açtım zaten. Yani mezun yılımı bu kanalda paylaştım. Ama dedim ki tek bir videoda hepsini toplayayım. Belki beni yeni izleyecek arkadaşlar olur. Y K S iki bin yirmi beşe girecek olan arkadaşlar vesaire izlemek isterdi. Hepsini tek bir videoda toplamak istedim. Sonucuma gelecek olursak, yani sınavım nasıl geçti diye gelecek olursak onu bir önceki videoda paylaştım. Onu oradan izleyebilirsiniz. Her neyse. Şimdi mezun seneme gelecek olursak. Zaten iki bin yirmi üçte ben sonucumu paylaştım. O da kanalda var. Sonuçlar açıklandı. Dedik ne yapacağız, ne edeceğiz falan. İstediğim bir sıralama değildi. İstediğim bir sıralama olmadığı için dedim ki ben bir mezuna kalmalıyım. Mezuna kaldık. Dershaneye yazıldım vesaire derken zaten kanal açma fikri de yani değişik bir şekilde vardı. Hani arkadaşlarımın biraz da zoruyla demeyeyim de yani kanalı açsak mı açmasak mı tarzı bir düşünce vardı. Sonra bir baktım, dedim bu herkes açıp yapıyorsa ben neden yapamayayım dedim. Kanalı açtım. Öyle ilk video yükledim, ikinci video yükledim, üçüncü video yükledim derken sonra bir baktım kanala neredeyse her gün video çekiyorum falan. Keyifliydi. İlk videolarımda izlediyseniz eğer, yani kaç gün, günde kaç saat çalıştım, ne yaptım, kaç soru çözdüm falan onları paylaşıyordum. O da işte geçen yıl Temmuz ayları falandı. Her neyse sürece başladık. Ben hata yaptım. Yani hata yapmam en büyük sebeplerinden biri T Y T'm benim çok iyi değildi. T Y T'm çok iyi olmadığı için de full T Y T çalıştım yazın. Yazın full T Y T çalışınca ne oluyor? A Y T'yi unutuyorsunuz. A Y T'yi unutunca da yani sınavın yüzde altmışını unutmuş oluyorsunuz aslında. Yani T Y T yüzde kırk, A Y T yüzde altmış bildiğiniz üzere. Ondan ötürü bu büyük bir hataydı. Ama ben bunu yaptım yani. Şimdi siz yapmayın diye söylüyorum. Yazı verdik T Y T. Yazdan sonraki bir iki ayda verdik. Ondan sonra başladık A Y T. İşte A Y T matematik, A Y T kimya, fizik. Bunlardan zaten özel ders alıyordum ben biyoloji hariç. Onlarla beraber devam ettiriyoruz. Yani paralel şekilde gidiyorum falan. T Y T'den her birinden birer kaynak çözdüm. Birer branş denemesi bitirdim. Fen denemesi şahsen hiç çözmedim. Aslında fizikten falan, T Y T fizikten iki ta-, ikişer branş denemesi de bitirmiş olabilirim. Her neyse A Y T'ye gelecek olursak A Y T matematikten öyle düzenli bir kaynak çözmedim yani. Ne diyeyim, bu fasiküller var ya, fasiküllerden gitmeyi tercih ettim. İşte limit olsun, türev olsun, integral olsun, onlar da fasiküllerden, işte bundan daha basit konularda parabol, logaritma, dizi vesaire, onlar da normal düz kaynak çözümünden gitmeyi tercih ettim. Onda da orijinal çözdüm bir ara, bir ara bilgi sarmalı çözdüm falan. Yani kitaplarımız daha hala duruyor. Şu anda atma girişiminde bulunmadım. Zaten onda böyle çok kullanılmamış olanlar var vesaire. Onları da belki değerlendirmeyi düşünüyorum. Eğer değerlendirecek olursam da onları, onun haberini veririm. Yani siz de uyguna kitap bulmuş olabilirsiniz benden ötürü. A Y T'ye başladık. A Y T güzel gidiyor ilk başlara, bildiğimiz konular falan filan. Limit de güzel. Türeve bir geldim. Türev zaten sıkıntı. Hani türev bence integral de hariç Gayet zor bir konu yani. Ama dedim ben bunu yapacağım, ben bunu yapacağım falan. Ben bir de ilk başta hata yapmışım. Orijinalden başladım. Orijinal fasiküller arasında en zorlarından biri. İlk başlarda keşke kolay bir fasikülden başlasaydım dedim ama iş işten geçmişti zaten. Sınavda az bir zaman kalmış yani yaklaşık üç dört ay falan kalmıştı. Her neyse onu da hallettik diyelim. İntegrali de yaptık. Matematik konusu öyle bitti. Matematikte aslında çok kötü netlerde değildim. otuz civarı falan yapıyordum branş denemelerinde falan. Hız ve rengin bu on ikili branş denemesini bitirdim. A Y T matematik adına. Daha sonrasında bilgi sarmal bir tane mi iki tane mi çözdüm. Ee, mikro orijinal çözüyordum falan. Ben sınavda çok zor bir A Y T matematik geleceğini şahsen tahmin etmiyordum. Sonra bizi yamulttu tabii. O ayrı bir mesele de. Her neyse kimyaya gelecek olursak kimyadan iki kaynak çözdüm. Biri bilgi sarmal, biri orbital çözdüm. Onlar da gayet güzeldi. Orbitalin soruları özellikle gayet kaliteli sorulardı yani. Ben şahsen A Y T kimyada hani bu milletin abarttığı kadar zorlanmadım. Her neyse A Y T fiziğe gelecek olursak A Y T fizikten bayağı kaynak çözdüm sanırım ya. Bu çapın fasikülleri var. İşte dörtlü beşli, şu an kitaplar içeride yoksa getirip gösterirdim de. Dörtlü beşli böyle fasikülleri var. O fasiküllerden gittim. Daha sonrasında bilgi sarmal çözdüm. Bilgi sarmaldan sonra da bir yayın daha çözdüm. Ama şu an tam adı aklıma gelmedi. Her neyse üç kaynaktan çözdüm denilebilir A Y T fiziği. A Y T fizikte öyle geçtik. En son A Y T biyoloji. A Y T biyolojiden şahsen doğru dürüst bir kaynak çözmedim. Hani biyotiği biraz hani konuyu gördükten sonra bir iki karaladım falan. Ama öyle ağam şahım bir kaynak çözümü yapmadım A Y T biyolojiden. A Y T biyolojim nasıl geçti derseniz çok da kötü geçmedi yani. İyi de geçmiş denilebilir. Özellikle doktor biyolojinin son şu M E P tekrarını dinledim. Gayet o bende faydalı oldu yani. Onun da haberiniz olsun. Doktor biyoloji bu konuda gerçekten bayağı kaliteli bir adam. Kaliteli bir hoca. Özellikle sınavın son günlerine kala hocayı takip etmenizi öneririm. A Y T'yi de böyle bitirdik. Sınav hayatı genel olarak nasıl geçti dersek psikolojik olarak falan. Ben genel olarak rahat bir insanım. Hani yapım gereği rahat bir insanım. Ama son zamanlara doğru ben ya olmayacak mı şöyle mi böyle. Bende bile stres oldu yani. Hani hiç stressiz olmama rağmen. Yani kolay değil psikolojik olarak. Hem çevre olarak da kolay değil. Çünkü aileniz sizde bir baskı oluşturuyor. Hani hiç baskı oluşturmasa bile oluşları bile zaten size baskı yani. Daha sonrasında arkadaşlarınızla çok görüşemiyorsunuz. Ben ortalama yani iki güne bir falan dışarı çıkan bir insandım. Neredeyse hiçbir gün yani dışarı çıkma derken dershaneye falan gidiyorduk ama böyle bir arkadaş ortamımızda eğlenmiyorduk yani öyle diyeyim. Eğlence bakımından sizi kısıtlıyor vesaire. Ama pişman mıyım mezuna kaldığıma? Tabii ki de pişman değilim. Çünkü yüzde doksan dokuz ihtimal geçen yıldan daha iyi bir sonuç elde edeceğim. Bu da beni artıya götürür yani. Bir yıl kayıp, bir yıl kayıp mı değil bence. Hani bu bir yıl kayıpta YouTube kanalını açtık. Hani buradan gayet güzel dönüşler oldu. Bir sürü arkadaşla tanıştık. dört bin aboneye kadar ulaşmıştık. Sınav sonrası herkes sanırım Y K S adına hiçbir şey görmek istemiyorum deyip kanaldan abonelikle çıktılar ama sağlık olsun. Y K S iki bin yirmi beş tayfayla beraber yola devam edeceğiz inşallah. Artık vloglar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Çünkü ben vlog çekmeyi pek beceremeyen bir insanım. İşte sabah kalktım, şunu yedim, böyle yaptım falan filan.
Pek beni sarmıyor ama onunla çekmeyi deneyeceğim. Yeni içerikler inşallah gelmeye devam edecek. İşte koçluk sizce faydalı mı değil mi falan. Ben koçluk da almıştım bu arada bu yıl. Onlardan sonraki videoda bahsedeceğim. İşte kaynak önerileri gelir. YouTube kanalı önerileri gelir. Bunları devamını getirmeyi düşünüyorum. Siz de eğer videoların devamını istiyorsanız kanalı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sayonara.